Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Rabi'atu dördüncüsü minel cümelilleti la mahalle leha minel i'rabi. İrab'da mahalli olmayan cümlelerin dördüncüsü el cümletu et tefsiriyetu. Cümle-i tefsiriyedir arkadaşlar. Ve hiye el fadletu. Cümle-i tefsiriye ne demek? Ve hiye el fadletu el kâşifetu li hakikati ma telihi. Yani bir önce bir önceden bir kelam geçmiştir. Bu ne yapıyor? Onu açtığı için asıl cümle diğeridir. Bu fazla olmuş oluyor. Ondan sonra oradaki kapalılığı gidermiş oluyor.
Evet.
Veleyset umdeten. Asıl umde olan cümle bu değildir. Yahterze bihi anil cümleti, evet, el müfessireti li damiri şe'en. Damiri şe'eni tefsir eden cümleyi buradan çıkardı. Çünkü o damiri şe'eni tefsir eden cümle fe inneha kâşifetun li hakikatil ma'na el muradi bihi. O damiri şe'nin hakikat manasını ne yapıyor? Ortaya koyuyor.
Evet Selam.
Damiri şe'nden ne kastediliyor? Ve leha mevdi'un bil icma'i. O damiri şe'ni tefsir eden cümlenin i'rabta mahalli vardır. Li'enneha haberun fil hali ev fil asli. Ya şu an haberdir veya asılda haberdir. Ve anil cümleti el müfessir.
Selam o ne demek?
Efendim?
O, bu ne demek Selam bu ibare?
Li'enneha haberun. Çünkü haberdir o. Ne, nerede haberdir? Fil hali. Ya o anda haberdir. Yani bir durumdan ne yapıyor? Haber veriyor. Ev fil asli yahut da asılda neydi? Haber idi.
Yani asılda, asılda haber olmak nasıl oluyor Selam?
Asılda haber. Yani mesela Zeydun kaimun nedir? Aslen haberdir. Veya o damir şe'ni açıklarken o anda ne olmuş oluyor? Onun haberi olmuş oluyor. Yani ya asılda haber idi veya o damir şe'ni açıklarken haberdir ve dolayısıyla e, umdedir, asıldır. O damir şe'nin manasını, hakikatini ortaya koyuyor.
Anladım Selam. Evet Selam.
Ve anil cümleti el müfessireti ama ale şeriteti tefsiri. Bu <clears throat> daha neden ihtirazdır? Ve anil cümletil müfessireti ama ale şeriteti tefsiri. Yani bazen e, tefsir cümleleri vardır ki e, bir önceden Hasfe gitmiştir. Oradaki fiil daha sonra tefsir edilmek şartı üzere لِأَنَّهَا لَيْسَتْ مِنَ الْجُمْلَةِ الَّتِي تُسَمَّى فِي الْاصْطِلَاحِ جُمْلَةً مُفَسِّرَةً. Ama ona biz nahivde cümleyi müfessire demiyoruz. Ve in hasale fiha et-tefsiru, yani orada her ne kadar tefsir olmuş olsa da ona biz nahiv ıstılahında cümleyi tefsiriye demiyoruz. O nedir? Daha önceki fiil hasfe gitmiştir ama e, tefsir edilme şartı konularaktan hasfe giderilmiştir.
Evet Selam.
Velaha emsiletun, bunun örnekleri vardır. Femin cümletiha e, örneklerdendir. Örneklerden bir numune, bir nebzedir. Nahvu kavli Teala, Allah-u Teala Hazretlerinin şu kavli ve esarrun necva ve esarru en necva, aralarındaki konuşmayı ne yaptılar böyle? Gizlediler.
Evet.
Esarru, necva da zaten gizlemek, sır da zaten o manaya geliyor. Ellezine zalemu, o kişiler ki zulmettiler. Hel hâze illa beşerun mislukum. Yani böyle diyorlardı kendi aralarında ya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için ya bu, bu da bizim gibi bir, bir insandır diyorlardı yani.
Evet.
Bizim gibi yiyor, içiyor, işte sokakta bizim gibi yürüyor. Fe cümletu el istifhami el kaini bi mana en nefyi, hel hâze var ya, yani o aslında normalde istifhamdır ama yani ma hâze illa beşerun mislukum nefi manasındadır.
Evet Selam.
Yani cümlete hel hâze illa beşerun mislukum müfessiretun lin necva. Yani o aralarındaki fısıltıyı ne yapıyor? Tefsir ediyor.
Ne diyor?
Bu hel hâze illa beşerun mislukum cümleyi tefsiriyedir. Ancak i'rabta mahalli yoktur.
Yok.
La mahalle leha minel i'rabi. Ve qile bedelun minha ey minen necva. Bazıları da demişler ki necvadan bedeldir. Ala kavli men kal, şuna binaen şöyle demiş. İnne ma fihi manel kavli ya'melu fil cümleti. Yani orada necva aralarında fısıldamak ve bunda kavul manası vardır ve dolayısıyla o kavul manası olduğu için burada bu cümlede ne yapmıştır? Amel etmiştir. Ve huve kavlul kufiyyin. Bunu da Kufeliler ileri sürüyorlar. Onların görüşüdür. Ve yecuzu en tekûne ma'muleten li kavlin mahzufin. Olabilir ki hasfe gitmiş bir kavlin mamulu olabilir. Ve zâlikel kavlu halun an faili esarru. Esarru ne oldukları halde kailine.
Değil mi? Öyle o zaman bir hal takdir edeceğiz. Kavul maddesinden. Takdiru kalu hel hâzâ illa beşerun mislukum. Ey kailine hâzel kavle. Bu sözü söylüyorlar.
Evet.
Ve mislu kavli ve misluhu kavluhu teala. Yine Allah-u Teala Hazretleri'nin kavli de yine o örnek cümleyi tefsiriyedendir. Vel melâiketu yedhulûne aleyhim. Melekler onların yanlarına giriyorlar. Min kulli bab, her kapıdan. Ne diyorlar? Selamun aleyküm. Takdiruhu kalu selamun aleyküm diyorlar. Ey kailine, ne oldukları halde, kailine hâzel kavle, bu sözü söyledikleri halde. Vakat zekerû fihi vucuhen uhara, başka vecihler de burada zikretmişler. Terektuha li da'fiha, zayıf oldukları için diyor ben onları burada zikretmiyorum.
Evet.
Ve ve saniyetu min emsileti tefsiriyeti, tefsir e, cümlesinin ikinci bölümü nahu messethumul be'sa ve darra'u fe innehu tefsirun li kavli teala. Bu az önceki okuduğumuz ayetin bir kısmı şuranın tefsiridir. Ve lemma ye'tikum meselul lezine halav min kablikum. O artık messethumul be'sa ve darra'u onu ne yapıyor? Tefsir ediyor.
Ediyor.
Fecümletu messethumul be'sa ve darra'u la mahalle leha minel i'rabi. İrabta mahalli yoktur. Likevniha tefsiren li meselillezine. Onun tefsiridir. El aye. Fe inne messetumul be'sa ve darra'u yuvaddihu meselehum. Onların durumunu ne yapıyor? Ortaya
Çıkarıyor.
çıkarıyor. Vakile el kailu Ebul Baka, yani söyleyen Ebul Baka'dır. Halun minellezine, o messetumul be'sa ve darra'u demiş ellezineden haldır. Fi meselillezine ala idmari kat, oraya bir tane kat takdir edeceğiz demişler. Ve fihi bahsun, burada da e, problem vardır. Li'ennel hale minel mecruri daifun, yani mecrur olan e, kelimeden halin gelmesi zayıftır. Bir takım şartları vardır.
Evet.
Ve thalisetu min emsileti tefsiriyeti, tefsiriyenin üçüncü örneğine gelince nahu inne mesele İsa indallahi, Hazreti İsa'nın durumu Allah katında kemeseli Adem, Adem Aleyhisselam gibidir. Ne demek? Yani Adem Aleyhisselam'ın tefsir ediyor. Nasıl yani? Halakahu min turabin. Adem Aleyhisselam'ı topraktan yarattı Allah-u Teala. E, İsa Aleyhisselam'ı da sadece anneden yarattı. Baba yok. Yani Adem Aleyhisselam nasıl ki normal insanların e, yaratılışına muhalifse İsa Aleyhisselam da öyle. Thumma kâle lehu kun feyekun.
Evet.
Topraktan yarattı. Daha sonra ol dedi ve oluverdi. Fe cümletu halakahu tefsirun li kemeseli Adem. Onu tefsiridir. La bi'tibari ma yu'tihi zahiru lafzil cümleti. Ama cümlenin zahirinin ifade ettiği gibi tıpatıp aynı değil ama Ahmet. Değil mi? İsa Aleyhisselam Adem Aleyhisselam gibidir derken o da çamurdan yaratılmış değildir. Min kevniha min kevnihi kuddire ceseden min tin. Değil ki İsa Aleyhisselam da Adem babamız gibi çamurdan bir ceset olarak yapıldı, şekillendirildi, daha sonra ruh üflendi yani.
Evet.
Thumma kuvne daha sonra yaratıldı. İz hineyzin la tucedu el mümaseletu. O zaman benzer, yani eğer öyle hineyzin la tucedu el mümaseletu bel bi'tibaril mana. Yani lafız e, itibarıyla o zaman bir benzeyişlik olmaz ama mana itibarıyla onun gibidir. Ey inne şe'ne İsa aleyhisselam ke şe'ni Adem aleyhisselam. İsa aleyhisselam Adem aleyhisselamın durumu gibidir. Nasıl? Fi kevnihima muhalifeyni lil adeti el müstemirreti. Devam ede gelen adete muhalif olma hususunda. Peki devam eden adet nedir? İnsanoğlunun çoğalmasından, yaratılmasından. Ve hiye ettevelludu minel ebeveyni. Anne ve babadan doğmak.
Evet Selam.
Ve rabiatu min emsile tefsiriyeti. Peki tefsiriyenin dördüncüsünü, dördüncü bir örnek veriyor. Nahvu tu'minune billahi ve rasulihi. Ne, nereden sonraki bu ayet cümleyi tefsiriyedir? Ba'de kavli teala hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Size elem verici bir azaptan sizi kurtaracak bir ticaret size göstereyim mi? Vakile müstenefetun tu'minune billahi ve rasulihi. Bazıları demiştir ki bu cümleyi tefsiri değil, cümleyi müstenefedir. İstinafen beyaniyen ama yani orada bir mukadder bir manaya, mukadder bir soruya cevaptır. Ey ala takdiri Cevabi sualin mukadderin, yani nedir?
Yok.
Sen bize neyi göstereceksin? Yani lemme kâle celle zikruhu, Allah-u Teala Hazretleri ne zaman ki şöyle buyurdu. Hel edullukum ala ala ticaretin ki ennehu kil, sanki şöyle denildi. Yani keyfe nef'alu değil de ma huve deseydi daha iyi olurdu. Ma huve yani ma ya da ma hiye ticare nedir o? Fe ecabe bi kavli tu'minune billahi ve rasulihi. En büyük ticaret bu. Fi suretil ihbari, ama ihbar sureti nedir? Ama bimana aminu, yani tu'minune billahi sureten haberdir ama mana bakımından nedir Ahmet?
İnşadır Selam.
İnşadır, aminu manasındadır. Bir, bir delili kavli teala yagfir lekum yagfir lekum bil cezmi cevabul emri. Çünkü emrin cevabında gelen fiili muzari ancak cezm olur. Ve alel evveli ala kevni tu'minune tefsiren li kavlihi hel edullukum.
Evet.
Onun tefsiridir. Huve ey kavluhu yagfir lekum cevabul istifami. İstifamın cevabıdır. Ve sahha zalike bu sahihtir. Mislu kavlike hel indekum maun, yanınızda su var mı? Eşribhu, içeyim. Bil cezmi, yani istifamdan sonra gelen fiil muzari ne olur? Meczum
Olur.
olur. Ahmet nereye kadar baktın?
Selam şurada intiha el kelamı fi emseti tefsiri yeteri.
Şuraya baktın mı? Tenzilenli sebebi sebebi menzileti sebebi.
Evet Selam ama genel olarak bugünkü şeyi anlamadım yani Selam. E, mütalada kurtulmadı kalabiliriz yani Selam.
Burada kalalım Ahmet, tamam mı?
Selam.